Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi yedi Ocak Cuma günü, bugün Cuma.
Hı hı.
Günlük vloglardan bir tanesini daha. Arda zaten yanımda. Arda'yı tanıyorsunuz, artık kendi tanıtmasın. Bugün neler yapacağız? Bugün A Y T matematik çalışacağız. Bugün geometri çalışacağız. Bugün yine Türkçe çalışacağız. Dünküyle aynı şeyler aslında.
Ben de sabah dershanedeydim. İşte ne gördüm ben? Kimyada kimyada aldehit ketonları falan gördüm işte. Sonra matematikte analitik dörtgenler falan çözdük. Sonrasında işte burada gördüğüm organik sorularını çözdüm. Öyle en son İrfan'ın yanına gelmiştim. Dedik video çekelim. Ben de üç gündür yoktum işte.
Evet.
Bir gün dedemler, evet bir gün dedemler geldi.
Sezon niye olmadığını da.
O yüzden eve erken gittim. Bir gün direkt yani buraya gelme fırsatım olmadı. Dün de Boğaziçi'ne gezmeye gitmiştim. Öyle.
Çok güzel yer arkadaşlar. Siz de fırsat bulursanız mutlaka gezin. Umarım kazanırsanız istiyorsunuz.
Ama çok girmek de zor bayağı ya.
İstiyorsunuz kazanın.
Benim arkadaşımın annesi orada çalıştığı için girdik.
Ha o şekil. Ha.
Böyle yani normal kapıdan girseniz muhtemelen almazlar.
O yani <laughs> evet.
Şimdi böyle dedim diye <laughs> gidip kapıdan dönmeyin yani.
<laughs> Evet. Biz, ben etkinliklere gidiyordum genelde yani. O da Kuzey Kampüs'e. Bir tane Eminönü'ne gittiğimde bir Güney Kampüs'e girdim. Çok da Güney Kampüs o kadar güzel değil.
Hı hı.
Kuzey daha güzel.
Hayır ya, tam tersi.
Ha işte şey, denizi gören hangisiyse o daha güzel.
Çimler, çim, çimler olan güney.
Ha Güney Kampüs daha güzel, pardon.
Kuzey binadan oluşuyor tabii ki. Orası da hani Türkiye'nin genel üniversiteleri gibi yapıdan oluşuyor ama Güney Kampüs yani bambaşka bir seviyede.
Hmm. Böyle fotoğraflarını gördüğünüz çoğu şey Güney Kampüsü.
Çim, aynen
Öyle o zaman biz ders çalışmaya gidiyoruz.
öyle görüşürüz.
Görüşürüz. Kendimi sakalsız görmeye hala alışamadım. Hala çok garip geliyor şu an kendimi görmek. Alışacağız, neyse bir şey olmaz. Hemen neler yaptığımızı anlatayım. Arda gitti. Arda'nın kız arkadaşı geldi Ankara'dan. Onun yanına gitti. Arda yapacağım dediği çoğu şeyi yapmıştır. Hatta her şeyi yapmıştır. Hedef koyma noktasında Arda oldukça yerinde ve gerçekçi hedefler koyan bir arkadaşımız zaten. Arda'yı da övmüş bulunayım. Ben neler yaptım? Ben geometri çalıştım, A Y T matematik çalıştım. Fer Akademi kapanacak. O yüzden ben çıkacağım. Ee, bir evde de bir buçuk iki saat daha ders çalışırım. Hatta iki, iki buçuk saat diyeyim ben ona. İşte bir saat falan A Y T matematik çözerim. Bir de Türkçe çalışırım bir buçuk saat daha. Ders konusunda böyle. Şimdi ben Emrah abinin yanına gideceğim. Emrah abi zaten tanıyorsunuzdur Instagram'dan takip edenler. Emrah abi severiz bayağı. Emrah abi Dentur'da turizm müdürü. Biz onunla zaten geçen sene okulda etkinlik düzenlerken bot partilerimiz oluyordu. Onlar için bot ayarlama konusunda onunla konuşuyorduk. O sağ olsun bize yardımcı oluyordu. Biz öyle tanıştık. Zaten o etkinlik organizasyonu sırasında hani kaynaştık. Sağ olsun beni birçok noktada destekler beni. Ee, bir şey istediğimde kırmaz sağ olsun. <clears throat> Hatta bol bol da yorum atıyor. Emrah abi de buradan sevgiler. Ona da video atarım zaten. Tişörtünde özel bir manası var. Manası değil, pişmanlığı var. Şöyle ben bu tişörte otuz dört dolar verdim.
Evet, bir tişört için gereksiz pahalı. Hani tamam Travis Scott tişörtü falan ama çok pahalı. Hani pişmanım, bayağı pişmanım. Bir de ben bundan alırken üç tane aldım. İki tanesini arkadaşlarıma hediye ettim. Keşke etmeseydim. İkisi de şu an hayatımda değil. Diyeceğim o ki siz hayatınızda, insanların hayatınızda kalacağı kesin olmadığı için bence siz insanlara pahalı pahalı hediyeler almayın. Onun yerine kendinize, kendinize hediye alın, kendinize para harcayın. Daha iyi hissetmeniz için, daha iyi gözükmeniz için kendinize para harcayın derim. Ben açıkçası bugüne kadar aldığım bütün, evet istisnasız bütün pahalı hediyeler, hediyelerden pişmanım. iki üç tanesi hariç. O insanlar da şu an hayatımda olduğu için pişman değilim muhtemelen. Yani hayatımda kalırlar umarım. Hayat karşımıza ne çıkaracağı belli olmuyor. Öyle Emrah abinin yanına gidiyorum ben şimdi. Zaten video çekerim, video atarım. Sizi de şu an videonun kalan kısmına sevgiyle gönderiyorum. Görüşürüz. Selam. Emrah abilerle oturduk, muhabbet ettik, maç izledik. Zaman geçirdik, özlemişim, bayağı iyi geldi. Eve geldim, annemler İstanbul'da değildi, annemler dönmüş. Konuşmamız gereken birkaç şey vardı, onları konuştuk falan. Sonra çıktım işte, koştum geldim, şimdi koşu koşudan geliyorum. Öyle günlük anında ders çalışmayacağım. Yatacağım direkt duş alıp. Öyle, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.